Vatikan'ın metafizik sırlarını konuşacağız.
Vatikan'ın en büyük metafizik gücü paradır diyor.
Para.
Peki para metafizik bir şey midir? Eğer dediler ki o çivili kalbine çaksalardı.
Türkiye'ye karşı, ülkemize karşı tılsım ve büyü ritüelleri yapılıyor mu? Bolu kazısı, Tarsus kazısı. Sevgili dostlar merhabalar. Ben tarihçi yazar Koray Kamacı. Yine çok önemli bir video analizle karşınızdayız. İsmail Ernur Yılmaz hocamla videomuzun ikinci bölümünde karşınızdayız. İkinci bölümle beraber ilk bölümde gerçekten de Celcelutiye konusunda bana göre son zamanların en iyi videosu oldu hocam. Açık konuşayım.
Estağfurullah.
Çok güzeldi yani. Böyle öyle böyle değil. Burada bulunan abilerimiz, kardeşlerimiz de çok memnun oldular. Farklı bir video oldu. O videoyu izlemediyseniz mutlaka izleyin. İzlemişlerdir zaten. Hani biz bir daha söyleyelim. Bugün ikinci videoda da Vatikan'ın metafizik sırlarını konuşacağız. Böyle kısmen de olsa bu bir videoya sığacak bir konu değil. Ama kısmen de olsa özet olarak var mı? Bunu bir deşelim dedik. Vatikan'ın metafizik sırları nedir ne değildir? İsmail hocama soracağız. Hocam istersen direkt videodan başlayalım.
Buyurun.
Hocam Vatikan biliyorsun dünyanın en eski devleti.
Evet.
Devletlerinden biri. Şimdi Vatikan öyle bir devlet ki Vatikan'ın içinde ezoterizm de var. Vatikan'ın içinde paganizm de var.
Hı hı.
Vatikan'ın içinde efendim başka gnostik vesaire birçok inançlar da var. Şimdi Vatikan çok acayip. Sadece böyle Katoliklik olarak bakamayız. Ben de çok araştırdım. Hatta biliyorsun evet eskimiz sana göstermiştim.
Eski Mısır şeyleri var.
Horus, Isis, Set bunlarla alakalı bir şey var ki şu anki Papa'nın armasıdır o. Sana göstermiştim.
Evet.
Arkadaşlar montajda versin onu. Papa'nın armasında İHS yani Horus, Set. Öyle bir bağlantı var ve Mısır güneşi var. Şu anki Papa seçti hocam onu. Papa 1. Francis, proje Papa. İlk geldiğinden beri söylüyorum.
Hı hı.
Hani ben de biraz bu konuları araştırdığım için kitabım da var biliyorsun.
Evet.
Vatikan.
Bu konularda uzmansınız.
Allah razı olsun hocam, estağfurullah. Yani Vatikan kitabını da almak isteyenler zaten montajda arkadaşlar veriyordur şimdi. Tavsiye ederim, tavsiye ederim. Orada da belli bir emeğimiz var. Şimdi ben de bu şeyde çok merak ediyorum. Metafizik olarak acaba ne olacak? Onu soracağım. Hocam Vatikan ezoterik olarak özellikle metafizik anlamda yetiştirdiği özel kardinaller var mı?
Hı hı.
Benim duyduğum birkaç bir şey var ama mübarekler ne diyecek çok merak ediyorum. Buyurun hocam.
Şimdi dediğiniz gibi çok eski, kadim bir yapı ve nereden geliyor? Yani Roma Devleti'nin evveliyatı paganizmdi.
Evet.
Ya paganizmde zaten büyü, sihir olayları hep olur.
Yani oradan bir zaten şeyi var. Bir mirası var. Devraldığı bir mirası var. Sonra Hristiyanlıkla birleşiyor fakat sonra Hristiyanlığı şeyden saptırıyorlar. Yani Allah'ın indirdiği düzenden, nizamdan.
Evet.
Sonra iş neye dönüşüyor? Bir hükmetme, bir çıkar savaşına. Yani öyle bir, yani bir şey, bir mücadele eden bir yapı. Ha, görüntüde hani Katolik inancını yaymaya çalışıyor veya onları idare etmeye çalışıyor ama dünya siyasetinde yüzyıllardır etki edebilmiş. Haçlı seferlerin düzenlenmesine tutun, İstanbul'a, Osmanlı'ya karşı sefer düzenlenmesine, bir takım bazı Frank, yani batılı memleketleri bir araya getirip yine Osmanlı'ya karşı veya Araplara karşı kışkırtma olsun.
Tabii. Kendi içinde hocam Orta Çağ'da kendi milletine dahi zulüm eden, tabii protestanlara neler yaptılar yıllardır yani Almanya'da.
Tabii. Kendi mezhep kabul etmeyen mezheplerini onlara da İstanbul'da, Konstantinopol'ü de yağmaladılar biliyorsunuz Haçlı seferlerinde.
Ortodokslara. Evet, evet doğru.
Ha şimdi evet, metafizik boyutu var diyorlar. Metafizik birimleri de var diyorlar.
Heh.
Yani hatta diyorlar ki bak ne diyor? Birbirinden bağımsız 3 farklı birimi varmış ve bunlar birbirlerini sevmeyecek şekilde yetiştirmişler. Yani birbirlerinden de hoş değillermiş. Ama o bilinçli bir şey.
Allah Allah. Evet.
Hani böl parça yönet derler ya.
Hı hı.
Hani bilerek yapılmış.
Bilerek yapılıyor.
Yani birbirlerinden fazla etkileşmesinler. Yani arasında diyalog olmasın ve birbirleriyle yarışsınlar.
Hı.
Ama nedir bu? Bunlardan metafizik güç istiyorlarmış. Diyorlar ki Vatikan'ın en büyük metafizik gücü paradır diyor.
Para.
Peki para metafizik bir şey midir?
Sen anlatmıştın hocam. Tılsımdır.
Evet, para arkadaşlar yanında demek. Yani kağıt para veya metal para olsun, yanında bir şey var ama insan gözü çıplak olarak onu göremiyor. Ama aslında evet, her para tılsımdır. Ve günümüzde diyorlar ki metafizikte yine bakın şeydir. En çok Vatikan para toplamayı sever diyorlar. Para biriktirmeyi, paraları toplamayı sever diyorlar.
Vatikan Bankası falan var hocam. Tabii.
Ve dünya silah üretiminde de bir şeyi varmış. Belki görüntü olmasa da ortak aynen savaşları destekliyormuş.
Ortaklıkları var kurduğu bazı paravan şirketlerle.
Ancak diyorlar ki yani sizi ilgilendiren konu, yani bunlar zaten belki bildiğiniz şeyler. Peki ne yapacağız? Biz bunlara nasıl korunacağız?
Evet.
Her zaman dediğimiz gibi arkadaşlar, yani saldırı sadece İsrail'den gelmiyor, metafizik saldırı. Oradan da geliyor. Bir gece biz de yaşamıştık, hatırlıyorsunuz.
Hocam hiç hatırlatma, onu söyleyecektim şimdi.
<laughs> Yani ben şunu, yani mübarekler o şeydi, şimdi daha eski video izleyen bilirler ama sadece şunu söylemişlerdi.
Aman aman aman. Çarmıha geriliyordu hocam.
Hani senin bir heykeline çaktılar şeyi, bileklerine şeylerine, bileklerim şişti böyle.
Ben bizzat şahidim.
Eğer dediler ki o çivili kalbine çaksalardı <laughs> yani öyle bir güçleri var arkadaşlar.
Allah korusun.
Yani ama tabii ki sonuçta Allah tesisini halk ederse nasip olur. Ama üzerlerimiz yok, yani
Vatikan'ı küçümseyenler var ya hocam böyle şeyler. Hiç dünya arenasında görünmez ama bütün her şeyin arka planında çoğunda o vardır yani.
ama işte güçlerini göstermeyip hissettirmeyi seviyorlar.
Hissettirmeyi seviyor.
Şimdi ne yapacağız? Her zaman bakınız Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuş ki Ayetel Kürsü her korkan kimsenin güvencesidir. Bakın düşmandan korkmalıyız. Bakın yediğimize içtiğimize kadar sızmışlar. Yani giysilerimize kadar sızmışlar.
Yani bakın okumuş iplikle dokunmuş bir fabrikadan marka giyiyoruz. Yani o iplik eğer metafizik bir bağlantı bırakıldıysa portala sebep olabiliyor. Yani diyebiliyor ki mesela bunu giyen insanlara şu varlıklar ulaşsın gibisinden. Ordular gönderebiliyorlar.
Bu ne ya?
Bak aynen şöyle gösteriyor hatta. Ufak cinlerden böyle tıkış tıkış yerleştiriyorlar hocam. Hani böyle sanki serum şeyi vardır ya, hortumları. Öyle diyor ki hepsini içine sokabiliyor, sığdırabiliyor. Yani metafizik varlık sıkıştırılabiliyor arkadaşlar. Yani sıkıştırılabilir. Yani hacimleri olmadığı için mesela bir kutunun içine onları aynı uranyumu sıkıştırdıkları gibi sıkıştırabilirsiniz diyor. Onları diyor mesela özellikle diyelim ki Türkiye'de bir şey ürettirdiler. Mesela modeller veya bir markadan. Bunlara gönderebilir diyor. Bunu giyenlere gidin şunu şunu yapın diyebilir diyor. Siz bunu üstünüze giydiğiniz için de kapıyı onlara açmış oluyorsunuz.
Portal oluyor.
Yani mesela diyor ki şu senin kapın diyor mesela o metafizik varlığa. Onları gönderdiği zaman da zaten üstümüzde kapı girebiliyor. Yani tabii ki Allah tesisini halk ederse. Yani metafizik varlıklar sirayet eder arkadaşlar. Özellikle vücudumuzdaki gözenekler var ya, oradan girerler. Veyahut da eğer su varlığıysa sıvılarla girerler. Toprak varlığıysa gıdalarla girerler.
Siz o yüzden mi hocam bazen izleyicilerin dikkatini çekiyordu. Bardakta su olduğu zaman üstüne bir kalem koyuyorsunuz.
Şimdi açıkta bulunursa hani ortamdaki süfli metafizik varlıklar bir takım hakaretlerde bulunabiliyorlar.
Ne? Nasıl yani?
Yani affedersin bevledebiliyor.
Suya.
Ya açıkta bırakırsan ya, yani o hayır bak şimdi o bulunduğun ortamda var ise yani günümüzde bakın tuvaletler, banyolar evin içinde.
İçiyoruz hocam suyu ya. Ayda.
Yani şey değil, her yerde her zaman olacak diye bir kaydı yok ama tedbirde fayda vardır.
Ama o bir şey bıraksak iyi.
Bir şey koysanız yeterli. Ha, yok estağfurullah.
Ben senden öğrendiğim için evde hep öyle yapıyorum.
Ama bir de şey vardır arkadaşlar. Hastalık da bırakabilirler.
Suya.
Yani gıdaya, suya bırakabilirler. Onu da içerseniz hastalığı da almış olabilirsiniz.
O da şeyle mi oluyor? Büyüyle mi hocam? Büyü yapıyor, şey yapıyor.
Yani şöyle bakın arkadaşlar.
Büyü yapanın iki yakası bir araya gelmez.
Şöyle bakın üniversitede bir hocamız vardı. Derdi ki iktisatta bilirler bir mikro iktisat vardır, bir makro iktisat vardır. Derdi ki her makro olayın bir mikro nedeni vardır. Biz de diyoruz ki her maddi sebebin arkasında bir manevi sebep de var.
Vardır.
Yani evet, bakınız şeytanı aleyhillâne bile, iblis bile bir mikrop olup bir insanın vücuduna girebilir, dolaşabilir, hastalık verebilir. Mesela ihtilam yapabilir. Mesela biri bir şey yapacaktır, bir hayır işleyeceksiniz. Şeytanlar virüs formuna girip vücuduna sızabilir. Sizi sırf o iyiliği yapmayın diye sizi hasta edebilirler. Şimdi bu konu daha da açılabilir.
Daha da açılabilir.
Fazla
Peki hocam Vatikan'a devam edecekse olursak en çok merak ettiğim sorulardan biri.
peki.
Çünkü yaşanmış bazı olaylar var. Hem de şimdi buradan söyleyeyim, emniyet kayıtlarına geçmiş olaylar. Ben bizzat gördüm. O yüzden sana soracağım hocam.
Evet.
İstanbul'da özellikle Sur içinde bazı önemli yerlerde Hedef göstermeyelim, sonra başımız belaya girer. Keyan abi kızıyor sonra sus diyor. O yüzden susuyorum abi. Bazı önemli yerlerde Vatikan'ın bizzat özel olarak görevlendirdiği kişiler tarafından Türkiye'ye karşı, ülkemize karşı tılsım ve büyü ritüelleri yapılıyor mu?
Soralım. Diyorlar ki yapılıyor, sizin bile adınız geçiyor diyorlar. Hani <laughs> bak şimdi ben de ilk defa duydum.
Hocam Allah'ım ya Rabbim, işte buraya gelmeyelim diye uğraştım ama
Bak diyor ki özellikle bunu bunu diyormuş <laughs> mesela.
bizim ismimiz.
Biz ismen biz de anlıyorlarmış.
Zaten o kitabı yazarken diyorlardı irtibata geçecekler diye. Peki hocam bunlar ne yapmaya çalışıyor? Yani ben birkaç yer biliyorum, veremiyorum.
Ya
Hem de bizim bildiğimiz yerler ya. O altında böyle mahzenler var. Her yerde tutmuyormuş herhalde bu büyüler. Belli yerlerde tutuyor.
işte şey leyhatların olduğu yerde yapıyor ki yayın kolaysın diye.
Ha. Ha. Yaşa.
Bakın şunu söylüyorlar metafizik istihbarat. Dediğiniz bir şey, bir soru sormuştunuz ya.
Hı hı.
Özellikle bu işle ilgilenen şey var mı diye. Var dediler ama bu işteki en mahir her zaman en tepedeki olur diyorlar. Ve dikkat edin diyorlar. Her zamanki papanın üstünde bazı emanetler olur diyorlar. Madalyon tarzı.
Evet.
Onlar çok güçlü tılsımlardır diyor. Hatta mesela bir
Son şeyini gördün değil mi? Ahşaptı.
evet onu da ahşap kullanıyor.
Arkadaşlar montajda verin, atacağım onu. Papanın elindeki asası ahşap.
<laughs> Şey varmış.
Hocam oraya doğru gidiyor, ahşaba doğru.
Yani mesela niçin takıyorlar o tılsımları? Bir, manevi zarardan korunmak için. İki, hükmetme tılsımları. Ve bak şunu da söylüyorlar. Diyorlar ki Müslümanların yazdığı havas kitaplarının pek çoğuna ulaştılar diyorlar. Ve onların ellerinde var.
Gizli kütüphanelerinde.
Ancak bir ara şöyle 1600'lü yıllarda bir görev vermişler bir birimine.
Gizli arşivleri.
Hani buradaki havas uygulama siz de yapın diye. Ancak çarpılmışlar.
Ha.
O yüzden de yani onlar uygulama yapmaya çalışmıyormuş ama ne olur ne olmaz diye de rafta tutuyorlarmış.
Arşivlerde tutuyorlar.
Evet. Şeyde bulmuşlar bir. Sina Yarımadası'nda bir yeraltı tapınak demeyeyim de bir yeraltı yapısının içerisinde çok bazı perşömenler bulmuşlar.
Mübarekler diyor.
Bak söylüyor. Onlar normalde hani bilim adamları bulmuş, arkeologlar bulmuş. Ancak hemen Vatikan onlara ulaşmış ve kendi zimmetine almış. Ve diyorlar ki onlarla biraz güçlendiler diyorlar. Yani onları çözdüler sırlarını. Ve şu an diyorlar ki bütün çabaları şu Orta Doğu'daki savaş. Ve diyorlar ki en çok sizden kork, yani en çok sizi istemiyorlar. Sanki Allahu Teala onların amellerinin önüne hem İsrail'in hem Vatikan'ın hem Amerika'nın veya başka, hatta Rusya'nın bile herkesin önüne Türk milleti mühür gibi koymuş. Niye? Anadolu dünyanın rahmidir arkadaşlar.
Yani pek çok sır burada. Pek çok kapı, boyut kapısı, bereket kapısı burada.
Vatikan'da bunu açmaya çalışıyor değil mi hocam zaman zaman?
İşte bunu kullanmaya çalışıyor.
Bazı kazılarla girmeye çalışıyor, müdahale etmeye çalışıyor.
Tabii.
Burada çok konuşmak istemiyorum ama kapattık o konuyu. Bolu kazısı, Tarsus kazısı, birçok böyle yapılan kazılar var. Bolu kazısında arkadaşlar hep soruyor, yorum hazır geçmişken hocam. Bolu kazısını niye konuşmuyorsunuz? Konuşamıyoruz. Yasak var, uyardılar. Hatta ilk defa ortaya çıkartanlardan biriyim, sen şahitsin.
Evet.
Konuşmuyoruz yani. Ama bazı yerlerde Vatikan'ın bu işleri aradığı, bu işlere özel ekip çıkardığı Türkiye'de biliniyor.
Evet. Şeydir, özellikle hani kendileri direkt yapamadığı için yerli unsurlara uğraşıp onlar eliyle bunları yapmaya çalışıyorlarmış.
Evet.
Aldanmayalım arkadaşlar, şu an çünkü ölüm kalım meselesi bu. Yani bakın düşman bizi sömürmeye gelmiyor, bizi yok etmeye geliyor. Yani çünkü ecdadımız Sultan Alparslan açmış bu kapıyı.
Çok önemli bir şey.
Tabii öncesinde Alperenlerimiz gelmişler, yeşertmişler. Şey yapmaya, yani bizi buradan yok etmeye çalışıyor. Yani söküp atmak, kovalamak değil dertleri. Diyorlar işte biz bunu kovsak da buna gene geri gelebilirler. Yani toptan yok edelim gibisinden. Ha, Allah buna müsaade vermeyecektir. Tam tersine buradan isterseniz videoyu şeyle bitirelim, müjdeyle.
İnşallah.
Hani Konstantin'in fethiyle ilgili hadisler var ya. İki tane Konstantiniye var arkadaşlar. Daha önce de söylemiştik bunu.
Hı.
İkisi de Yeditepe'li şehir. Birisi bizim İstanbul'umuz, diğeri de Roma.
Aa, bir de Roma.
Biri fethedildi, diğeri hala fethedilmeyi bekliyor. Hatta ahir zamanda böyle kılıçla değil de la ilahe illallah nidalarıyla fetholunacak deniyor.
İnşallah.
Yani karşı koyamayacakları bir insan şeyiyle. Allahu Teala inşallah o fethi de bizlere nasip etsin. O la ilahe illallah diye yürüyen insanlar için bizlere de eylesin arkadaşlar.
Amin. İnşallah hocam. Hocam yani son olarak kapatmadan şunu da sormak istiyorum. Çok önemli. Vatikan'dan devam ettik ya. Vatikan son zamanlarda özellikle Türkiye üzerine yoğunlaşmamıştı. Yani Sayın Cumhurbaşkanı 59 yıl sonra ilk defa bir Türk Cumhurbaşkanı Vatikan'a gitti. Üst düzey ziyaret yaptı. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Özellikle orada Tarsus kazısından sonra gitti. Ben yazmıştım hatta. Tarsus kazısı bitmeye yakın. Ya Vatikan'dan bilenler biliyor beni, kemik takipçiler. Kenan abi de biliyordur bu herhalde, önceden beri takip ediyorsunuz. Ya Vatikan'dan bize üst düzey bir ziyaret olacak ya da bizden Vatikan'a üst düzey bir ziyaret olacak. Bizden oldu. Celal Bayar'dan sonra ilk defa bir Türk Cumhurbaşkanı Vatikan'a gitmişti. Ondan sonra Vatikan'la ilişkiler çok stabil. Vatikan böyle çok şey yapmıyor. Önceden çok böyle heyetler gelirdi giderdi. Burada toplantılar yapılırdı. Yedi Kiliseler bölgesinde Tarsus'ta ben hatırlıyorum 2009 yılında Vatikan'ın Dinler Arası Diyalog Konseyi Başkanı Louis Turan burada gelip 2017 ve 18'de öldü o. Burada gelip ayine katılmıştı. Tarsus Aziz Paulus ayinleri vardı Paulus'la alakalı. Bizzat biliyorum. Artık onlara falan böyle çok yok. Vatikan fazla şey yapmamaya başladı, çıkmamaya. Ama yeniden Papa'nın da açıklaması var bildiğim kadarıyla. 2025 gibi İznik'e gelmek istiyorlar biliyorsun.
Evet.
Haberleri de çıkmıştı. Yeniden Papa İznik'e, bayram değil, seyran değil. İznik önemli bir yer. Yani ne oluyor? Yeniden bize bir yoğunlaştılar hocam.
Şimdi diyor ki Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Antalya'yı kimler işgal etti?
Önemli bir soru.
İtalyanlar.
İtalyanlar.
Mersin'i kimler işgal etti?
Fransız.
Fransızlar. Adana'yı, Hatay'ı Fransızlar. Yani Akdeniz kıyı şeridinizi diyor Katolik milletler. Yani aslında hani resmiyette ayrı olsa da inanç yönüyle Vatikan'a bağlı devletler işgal etmişlerdi.
Hı hı.
Sonra gittiler diyor. Şimdi geri geliyorlar diyorlar. 100 yıl sonra, 100 yıl geçim, yani 100 yıl süreç bittiği için Fransız gemileriyle gelecekler diyorlar. Hep mübarekler uyarıyor. Fransızlara dikkat edin diye.
Evet, Doğu Akdeniz'de hep söylüyorlar.
Yani Doğu Akdeniz'de hep Fransızlarla dikkat edin diyorlar. Evet diyorlar ki yani sonuçta o zamanki savaş şey oldu. Aslında savaş hiç bitmedi diyorlar. Sadece erteleniyor. Şimdi bakın 3. büyük savaş diyorlar. O başlıyor. Başladı artık da zaten diyorlar. O dediğiniz gibi gelme, gitme. Yani sizin devletinizin gitme sebebi onlar gelmeye cesaret edememişler.
Evet, bir şey gösterildi orada çünkü onlara.
Demişler ki yani gitmişler, madem siz gelemiyorsunuz biz gidelim demişler. Ama diyorlar ki yani hazırsınız, onlardan korkmayın. Siz daha güçlüsünüz.
Elhamdülillah. Hocam ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Sevgili dostlar, inşallah bu tarz video serimize devam edeceğiz. Özellikle bu videonun altına, Vatikan'ın Metafizik Sırları videosunun altına hocama sormak istediğiniz, yani konuşmamızı istediğiniz konular varsa yazın, uygunsa biz de bakalım, seçelim, bize ulaştırsın arkadaşlar Taha kardeşimiz. Biz de buradan inşallah onları konuşalım. Bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.